Herkese selamlar. Şimdi Ören tarafından Akbük'e doğru müthiş bir yol manzaraları eşliğinde geliyoruz. Akbük'te bir tane bir kamping alanı var diye biliyorum. Ee, ama orada kalmasak da Akbük'ü şu yukarıdan zaten e, çekimlerden göreceksiniz. Müthiş bir manzara, harika görünen bir koy. Ee, içine de şöyle bir dolaşırız, bakarız. Ee, Akbük, Akbük, Akbük neymiş? <laughs> Şimdi bu Akbük, Muğla Akbük. Bir de e, Aydın'da Akbük var. Yani bu hangisi diye e, karıştırmayın. Biz şimdi zaten hala da Muğla sınırları içerisindeyiz. Vallahi her yer otopark. Ya aşağıya almıyorlar ya da aşağısı dolu. İkisinden biri. Bakalım, herhalde ücret ödeyeceğiz. Yer var mı yok mu? Yani yer varsa biraz e, oyalanmayı arzu ediyoruz burada. Çünkü e, güzel bir koy gerçekten. Ve e, girişten bizi aracınız çok büyük, çok zorlanırsınız. Yukarıda e, karavan koyma alanları var. Oradan aşağıya shuttle'lar var. Yani aşağıya inip çıkmanıza yardımcı olacak. Şimdi biz e, bir bilet kezilen <laughs> kulübenin oradan köz köz dönenzi. <laughs> Merhabalar.
Poğaça sorabilirsiniz. Tamam. Hoş geldiniz efendim.
Buraya karavan alıyor musunuz?
Hocam günlük günübirlik otopark bizimki.
Tamam.
Karavandan kalmak isterseniz, karavan gece kalmak isterseniz üç yüz lira alınıyor.
Karavan başına.
Karavan başı üç yüz lira alınıyor efendim. Aynen.
Günlük kalırsa?
Günlük kalırsak otopark. yüz lira.
Ha, sadece otopark ücreti yüz lira.
yüz lira.
Peki bir şöyle dolaşıp çıkabilir miyiz müsaade ederseniz?
Evet tabii buyurun.
Tamam. Teşekkürler. Sonra geleceğiz de bir bilgi alalım dedim.
Tamam.
Tamam. Şimdi videoya geldiyse ses, burası normal otoparkmış ama hani gecelikte kalmak e, istiyorsanız karavan ücreti e, üç yüz lira. Günlük geldim şuraya, park ettim, yürüyerek aşağıya ya da o shuttle'la aşağıya sahile indim. Biraz gezindim, dolandım. Ee, istiyorum derseniz de karavan günlük ücreti yüz lira. Ya makul olabilecek şeyler. Yani gecelik karavan ücreti de üç yüz liradan aşağı bir yer bulamazsınız zaten. Ama tabii ya elektrik, su vesaire yok. Sadece otopark e, olarak kullanmış oluyorsunuz gecelikte. Şurada iki tane karavan gelmiş zaten. Ee, orada bir set var. Oradan düz e, inmemeyi düşünüyorum. Sadece şu manzaraya karşı <laughs> biraz görüntü alma derdindeyim. Şu önümüzdeki e, minibüs zaten aşağıya shuttle yapıyor. İn çık ücretsiz.
Ne oldu efendim, döndünüz?
Döndük. <laughs>
<laughs> Baktınız döndünüz.
Baktık döndük.
Günübirlik otopark hocam burası.
Tamam. Ee, şeyi soracağım. Orada elektrik bağlantısı falan var mı karavanlar için?
Aşağıda elektrik var. Yukarıda yukarıda karavan yerimiz var. Orada da var ama. Yukarıda karavan yerimiz var. Orada beş yüz lira alıyoruz. Orada elektrik, su, duş, tuvalet hepsi var yukarıda.
Ha öyle mi? Tamam. Oraya da bir girip çıkalım o zaman bakalım.
Tamam hocam, hemen otopark içinden de geçebilirsiniz yukarı. Ee, yukarıdan yoldan da sabah.
Şimdi yukarıda e, asıl karavan e, park alanımız var dedi. Oradaki bey. Orada elektrik, su, tuvalet ve duşlar varmış. E, ve günlük ücrette e, beş yüz liraymış. Şurası. Be-, bez afiş konulmuş. Şöyle bir girip bakalım. İşte bu tip yerlerde evet burada shuttle varmış ama yine bir bisiklet, motosiklet vesaire gibi şeyler gerekiyor anladığım kadarıyla.
Şimdi karavan alanı burası. Ama henüz daha bilinmiyor mu, ne oluyor, ee, beğenilmiyor mu hiçbir fikrim yok. Hiçbir tane bile karavan yok açıkçası burada. Şurada sağda bulaşık yıkama yerini görüyorsunuz. Ee, tuvaletler anladığım kadarıyla. Burada herhalde görevlilerin filan bir yatma yerleri var. Bir inelim biraz bakalım. Yani şöyle bir alan. Elektrik su veriyoruz dediler ama neden burada hiç karavan yok onu da anlamış değilim. Aslına bakarsanız yani karavanı, bizim karavanı ters çevirerek tentesi denize bakacak şekilde şu anda bulunduğum yere koysak hoş aslında. Ama dert belki de hani git gelden dolayı aşağıya koya in çık biraz meşakkatli diye mi görüyor insanlar ya da henüz daha yeni açıldı bilinmiyor gibi tahmin ediyorum. Ama Akbük tabii e, beğenilen güzel bir koydur, popülerdir. Hani bir Akbük'e bir gidelim filan <laughs> arzu edilen bir şeydir. Ee, ama karavanınızla geliyorsanız koşullar böyle. Biraz aşağıda otopark vardı. Ee, günlük yüz lira. Ee, sadece karavanınızı bırakıyorsunuz. Yani ben size bir şey söyleyeyim mi? Aradaki mesafe yüz yüz elli metre falan. Ya da karavanımla aman burası da boşmuş, ne kadar da rahat, insan gürültüsü patırtısı yok derseniz de buraya da hakikaten çok sessiz. Yani yol yakın ama çok yakın olmadığı için araç sesi bile çok fazla gelmiyor. Vallahi bu çamların altında böyle e, kuşlar cıvıldıyor, çam ağaçları e, çok güzel. E, ama gölgede duramam, e, <laughs> elektriğim nasıl dolacak diye de <laughs> bir durum olabilir. Artık siz bilirsiniz. Benden söylemesi. Bir düzeltme yapmak istiyorum. Hani bu çamların altına koyduk, elektriğimiz dolmazsa falan gibi şeyler söyledim. Evet. <laughs> Ama burada elektrik var zaten. Yani o yüzden gölgeyi buldunuz, kaptınız, iş biter. Ee, şeyi de gördük. Ee, su boruları, hani hortumunuzu bağlayıp şey yapabileceğiniz yerler de yapılmış. Vallahi düzgün bir yer işte.